1960 yılında Çan'da doğdum. 1980 yılı öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli kademelerinde görev yapmış olan Hasan Öz ve Nurduran Öz'ün oğluyum. 2007 ve 2011 genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili adayı olan Bülent Öz'ün ağabeyiyim. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimimi Çan'da bitirdim. 1980 yılında Ankara Gazi Eğitim Fakültesi Beden Eğitimi bölümünü bitirdim. Çankırı'nın Ilgaz ilçesinde stajyer öğretmenlikten asil öğretmenliğe geçinceye kadar öğretmenlik görevi yaptım. 1983 yılında vatani görevimi tamamladıktan sonra ticaret hayatıma başladım. Halen Özler AŞ unvanlı aile şirketimizde ticari hayatıma devam etmekteyim. Evli ve iki çocuk babasıyım. Cumhuriyet Halk Partisi Çan Belediye Meclis Üyesi adayıyım. Kısaca kendimi tanıttıktan sonra öncelikle aynı çatı altında başlıklı ben Kadir Ercan Öz olarak inandığım konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çan'da yeni bir belediyeciliğe doğru. ARGE belediyecilik anlayışı. Eğitim, bilim ve teknolojinin gelişmesini sağlayacak bilgileri elde etmek veya mevcut bilgilerle yeni malzeme, ürün ve araçlar sunarak bilgiye dayalı sistemli yeni projeler üretebilmek, süreç ve hizmetler oluşturmak, mevcut olanları geliştirmek amacıyla yapılan düzenli çalışmalar. Yeni bir bilinç, şehrimize sahip çıkalım. Şehrimizin kendine özgü özelliklerini, koşullarını tespit ederek mevcut durum raporu içerisinde coğrafi konum, yani ilimiz içerisindeki konumu ve ayırt edici özellikleri, şehrimizin tarihi, doğal yapısı, yani iklim, bitki örtüsü, canlı yaşam ve bunun gibi bilgiler, analizler, nüfusu, nüfus artış hızı ve yoğunluğu, yaş grupları, sosyal gruplar, çocuklar, gençler, yetişkinler ve bunun gibi bilgiler. Sosyoekonomik yapı, sosyo-kültürel yapı, şehirsel çevre, eğitim altyapısı, sportif faaliyetler, turistik değerler. Şehrimizin ölçeğinde kamu kuruluşları, yerel yönetim ve sivil toplum kuruluşlarının ilgili hizmetlerinin envanterinin çıkartılması.
Yeni bir inanç, birlik ve beraberlik. Çan halkının birlik ve beraberliği her zaman iyi bir geleceğin teminatı olacaktır. Bu birlik ve beraberliği geliştirmek, korumak, şehrimizi daha ileriye, daha da başarıya ulaştırır. Toplumsal dayanışma, Çan halkının kurum ve kuruluşlarıyla ortak değerlerde birleşmesi ve birlikte hareket etmesi çok faydalı olacaktır. Çanımızın bölgede önemli bir yere gelmesi için Çan halkı olarak birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Yeni bir anlayış, çözümde ortaklık. Yerel düzeydeki ortak kamu alanlarında yerel yönetimler, sivil toplum örgütleri ve özel sektör arasında iş yapıcı, sorun çözücü, alternatif üretici bir ilişki ve işbirliğinin gelişmesi. Böylelikle Çan halkının ekonomik yapısının, refah seviyesinin ve istihdamının sağlanması. Yeni bir düşünce, sivil toplum. Sivil toplum, birlik ve beraberlik içerisinde olan bir toplum demektir. Toplumun bütün kesimlerini bir araya getirerek organize bir biçimde teşkilatlanması ve örgütlenmesi demektir. Bir toplumun bütün unsurlarını tanımak için sivil toplulukları incelemek yeterlidir. Farklı kültür ve tarihsel unsurlar, dernekler, vakıflar, meslek kuruluşları ve cemler, cemaatler, partiler toplum yapısının gerçeğini gösteren unsurlardır. Yeni bir davranış, aktif katılım. Şehrimizde demokrasi ve fırsat eşitliği kavramları içerisinde halk katılımı, çoğunluk ilkesi ve seçmenlere karşı hesap verme sorumluluğu gibi değerlerin hayata geçirilmesi, yerel yönetimlere karşı duyulan güvensizliğin ortadan kalkması için güçlü bir yerel yönetim geleneği, merkezi yönetim, yerel yönetim, kamu kurum ve sivil toplum kuruluşları, özel sektör, yöre halkı işbirliği.